Vallahi Bakasetas ayrılıyor mu, ayrılmıyor mu bunu çok net bilmiyorum. Bunu çok net bilen de yok. İddia ediyorum, Trabzonspor'u yönetenler bile bilmiyor bunu. Bakın iddia ediyorum. Trabzonspor Başkanı e, Ertuğrul Doğan dışında Bakasetas'ın ayrılıp ayrılmayacağını korkarım yönetici arkadaşlarım da bilmiyor. Bakasetas şu ana kadar sözleşme uzatmaya yanaşmıyor. Sözleşme uzatmaya yanaşsa da sözleşmesini uzattırırım, ondan sonra satarım onu ben olsam. Ne Bakasetas'ı ya? Çok mu büyük bir futbolcu ya? Etmeyin Allah aşkına ya. Trabzonspor'u ne kadar küçülttük ya. Bakasetas çok üst düzey inanılmaz bir oyuncu mu yani? Bu kadar üstünde durmaya gerek yok. Burada yapmamız gereken şu. Bakasetas'ı bir şekilde paraya nasıl çevirebiliriz? Burada yönetim biraz geç kaldı. Keşke Haziran ayı transfer döneminde Bakasetas'la bu yoğun görüşmeleri yapıp olumlu sonuç alamadığını, yani sözleşme uzatmaya yanaşmadığını görünce onu üç beş milyon euroya bir şekilde gönderebilseydi. Bunun yolunu arasaydı. Şimdi tabii e, Trabzonspor devre arasında bu oyuncuyu elinden çıkarabilir mi? Çıkarırsa ne kadar bir paraya çıkaracak? Çünkü niye? E, devre arasında buna para verecek olan adam şunu da bilecek. Yani beş ay sonra bu oyuncu zaten bedava çıkacak. Böyle bir durum da var. Onun için Trabzonspor yönetiminin işi şu anda zor. Ben Bakasetas'tan çok büyük para kazanabileceğimizi ya da çok büyük bir gelir girdi elde edebileceğimizi düşünmüyorum artık. Devre arasında iki milyon, bir buçuk milyon euro veren bile olursa Bakasetas'ı Trabzonspor'un göndermesi lazım. Yok Bakasetas velev ki son anda karar değişti ve Trabzonspor'a dedi ki ben sizde sözleşme uzatıyorum. Uzattırsınlar, Bakasetas'ı anında satışa koysunlar. Ben Bakasetas devrinin Trabzonspor'da bittiğini düşünenlerden. Yani Trabzonspor büyük hedeflere oynayacaksa daha e, verimli, daha takım oyununu seven, daha çok takıma fayda sağlayan oyuncuları bulması lazım. Yani benim hep örneklerim ortada. Niye ben bir milyon euroya Şota gibi bir adam bulamıyorum? Zamanında üç yüz bin dolara Şota'yı bulanlar nasıl bulmuştular abi? Nwakaeme'yi bundan daha beş sene önce veya altı sene önce altı yüz bin dolara bulan adamlar, aynı adamlar. Niye şimdi bulmuyorsunuz? Ne bileyim ben yani Mehmet Aurelio'yu rahmetli Özkan Sümer gitti Brezilya'ya. Ya giderken cebinde adamın para yoktu ya. Para yoktu, para. Allah selametini versin eski başkan yardımcısı Özkan Sümer'in başkan yardımcılığını yapan tekstilci iş adamı Ahmet Kul, Özkan Sümer'i İstanbul'da iki saat üç saat bekletti. iki üç saat sonra cebine beş bin dolar para koydu da yolladı onu Brezilya'ya. Bizzat kendi ağzından duyduğum ve bildiğim, yaşadığım o günleri iyi yaşayan bir insanım ben. Ne yaptı rahmetli? Mehmet Aurelio yüz elli bin dolara aldı. Yok mu böyle oyuncular? Çok var. Ama birilerinin böyle transferlerden fazla bir karı yok. Sorun bu. Ne Bakasetas'ı? Trabzonspor sadece Bakasetas'a mı mahkum yani? Trabzonspor bakacak şu devre arasında bir buçuk iki milyon euro eğer gelir elde edebilirse hemen satacak. Çünkü sezon sonu bedava gidiyor. Yok olmadı, sözleşme uzatmaya karar verdi bu çocuk. Sözleşme uzatsam bile yaz döneminde bunu satışa koyman lazım. Bence Bakasetas Trabzonspor misyonunu fazlasıyla tamamlamıştır.